neden yaptın bunu baba? Ben... ...senin üzülmeni hiç istemiyorum Filiz. Ben sizin için... Beni affet kızım. Sana bu karayı çalmak istemezdim ama o adam... ...o adam bunu hak etti. Baba, biz o mahalleden niye hırsız gibi çıktık? o evi parayı neyin karşılığında verdiler sana? Sen öldürmenin orta mı biliyorum ben? Filiz, geceler boyu çalıştım. Üçümüz için. Güzel bir yuvamız olsun istedim. Ben o ev için gece gündüz dişimi tırnağıma takarak çalıştım. Ama o herif ne yaptı? Paramızı almaya gittiğimiz zaman kapıları yüzümüze kapattı. Beni kapısından kovdu. O adam sadece paramızı çalmadı. Bizim gururumuzla oynadı. Emeğini çaldı baba o senin. Ailemizi dağıttı. Ama ben biliyorum. Onu sen öldürmedin ben biliyorum. Bu kimin suçuysa. Ailemiz için Filiz. Sizin için. İyi yaşamanız için. Hayır. Hayır ben buna izin vermeyeceğim. Duydun mu beni? Hiçbir şey yapmayacaksın. Anladın mı beni kızım? Sessizce hayatına devam edeceksin. Okuluna gideceksin. Annenin yanında olacaksın kız. <güler> Sakın anneni yalnız bırakma kızım. Süreniz doldu. Duydun mu güzel kızım? <güler> Sakın anneni yalnız bırakma. <güler> Baba. Hmm. Ben... Baba seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Ağlama, tamam? Var mı şey? Sen sağ ol aslanım. Ama var ya harbi delikanlısın ha. Tuttum seni. Bırakmadın kızı. Dünyadan Yusuf'a. Dünyadan Yusuf'a. Benim çıkmam lazım. Niye ya? Ne oldu? Davayla ilgili. Hadi görüşürüz. Onu anladık. Onu anladık da şunu hadi, aç şunu ya, aç. Dur dur Yağmur kapatma. Yer var mı? Ne oldu Meryem abla? En sevdiğin tahinli kekten yaptım. Oralarda bulamazsın. Hem vakumladım da bozulmaz. Ya sen bir tanesin. Oralarda yokluğunu çekmeni istemedim. Gerçi ben yapar yollarım yine sana. Al bakalım. Ellerine sağlık. Her şey tamam mı? Yapılacak bir şey var mı yavrum ütü falan? Yok yok her şey tamam. Açmayacak mısın? Belki önemli bir şey söyleyecektir. Konuşmak istemiyorum Meryem abla. Tamam kuzum. Evet, ablacığım merhaba. Ben hanımefendiye bakmıştım da. O bu saatte evde olmaz. Ee, ne zaman gelir acaba? Benim konuşmam lazım da acil. Siz kimsiniz? Ben avukatım abla. Karanfil sokakta takı işleri yapar o. Oradadır. Tamam, çok sağ ol abla. İyi akşamlar. Simitçi! Ablacığım oradan bize iki tane... Ya alo, nereye? Zabıtaya benzer bir halimiz mi var ya? İki lokma bir şey yiyeceğiz. Alo Serdar, ofiste misin? Yusuf, oğlum acayip bir şey öğrendim. Ya ne? dur, onu bırak şimdi. Bana Yağmur gün görünüyor telefon lazım. Acil, dosyada vardı. Dur bakayım, dosyadan bulurum. Tamam, bana mesaj at. Hadi. Tamam, atıyorum. Alo, buyurun. Alo, merhabalar. İyi akşamlar. Ben Yusuf Yağmur'la görüşebilir miyim acaba? Ee, Yusuf Bey ben yağmur'u çağırmasına çağırırım ama o sizinle görüşmek istemiyor sanırım. Biliyorum ben aradım cep telefonundan açmadı. Yusuf Bey Yağmur bu gece yurt dışına gidiyor. 2315 majist uçağıyla. Tamam ben vakit kaybetmeyeyim o zaman. Bence de. İyi akşamlar. Kapının bozma tezgahını kapama. Hadi. Ya yemişim tezgah Meral. Biz birbirimizi biliyoruz. Hadi. Eski Meral yok artık. Ben bıraktım o işleri. Görmüyor musun? Tezgah açtım. Bir şey alacaksan al. Almayacaksan ikile. Naş! Konuşmamız lazım. Hayırdır inşallah? Ne oluyor ya? Önemli, acil. Arkadaşım bizim de işimiz acil. Bak önce ben geldim. Sen hala burada mısın? Hır Çek git. Gel biz konuşalım Haydi tamam konuşalım. Boğaz, Boğaz, bir dur ya. Nereye gidiyorsun? Ya başka bir mevzu var abicim git şimdi, Allah aşkına. Sen kime dayanıyorsun lan ha? Ne diyorsun lan? Ay, ne diyorsun lan? Manyak mısın? Ne diyorsun lan? Ay, git dedik o kadar değil Git, git, git. Nereye? Sen kime dayanıyorsun lan? Hey! Hey! Ayrıl! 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 bir şey yap.